Ahmetciğim, ne yaptın sen?
Dubai çikolatası yaptım.
Vay! Nasıl yapıldı?
İlk başta benler usulü erittiğimiz çikolatayı kalıba koyuyoruz. Kadayıf, fıstık ezmesi ve bir avuç kadar fıstığı birbirine tereyağıyla eritip birbirine birleştiriyoruz. Ondan sonra döktüğümüz sosun üstüne koyuyoruz ve kapatıyoruz. Ondan sonra isteğe bağlı üstüne sos atabilirsiniz.
Üzerine de imzanı atmışsın galiba.
Evet. Biraz daha koyayım.
Bizim için biraz daha ekliyor.
Sizin için biraz daha koyayım, evet.
Evet, sevgili takipçileri için biraz daha ekleme yapıyor imzasına şefimiz. Oo.
Biraz karmaşık oldu ama bir şey olmaz. Çikolatanın açılışı kırımı yani part 2'de kanalıma bakabilirsiniz.
Teşekkürler.